Tabii bu evliliğe gelmeden önce Bill Gates ve Microsoft'a bakmak lazım. Onun için de birazcık etraflıca bir anlatayım. Çünkü Murat kardeşimin söylediği doğru. Yani bu evlilik aslında Mesihi bir projenin hayata geçirilmesi. Yani bunun böyle lagalugası yok.
Bir aşk evliliği değil bu.
Tabii tabii büyük oynuyorlar adamlar. Evet. Bakınız. Sağlam kaynaklar vereceğim. Ünlü İtalyan düşünür. Gül'ün Adı adıyla filmi çekilen Umberto Eco ve onun Foucault sarkacı vardır.
Umberto Eco.
Ben buradan bizi seyreden değerli seyircilerimizin hepsine eğer vaktiniz var ise Umberto Eco'nun Foucault Sarkacı romanını, ki bu roman yarı belgesel ve bu roman aynı zamanda Tapınak Şövalyelerinin hikayesidir. Bu roman aynı zamanda Hristiyanlığın hikayesidir ve vakti olmayanlar için de Umberto Eco'nun bu ünlü eserinin filme çekilmiş hali Gül'ün Adını internette var.
Adı. Ki izledim, çok etkili bir filmdir.
Tabii seyredebilirler. Bir başka şey, Arthur Clarke der ki, filozof, yeterince ilerlemiş bir teknoloji büyüden farksızdır. İşte 30 Eylül 1994 tarihli İtalyan haftalık Espresso dergisinde Umberto Eco bir makale yazıyor. Şimdi o makaleden aktaracağım bilgileri. Eco'ya göre Macintosh bir zamanlar bir bilgisayar sistemi vardı.
Vardı, evet.
Evet. Katolik, DOS Protestan ve buradan baktığımızda da Windows bu DOS'la birlikte kullanılabilen bir Hristiyanlık haritası üzerine oturtulmuş Anglikan hizbi katedralde büyük törenleri temsil eder. Ama her zaman DOS'a dönüp gidişatı garip kararlarla uyum içinde değiştirme imkanı verir. ABD merkezli Microsoft yani Bill Gates amcanın, Melinda Gates'in işte kızları tırnak içinde bir Müslümanla evlenenin, bakın 30 Eylül 1994 Umberto Eco'nun makalesinden aktarıyorum. ABD merkezli Microsoft'ta kendi çapında bir Mesih operasyonu yapıyor. Microsoft'un 2001 yılında piyasaya sürdüğü ve halen en yaygın kullanılan işletim sistemi Windows XP, XP. XP eski Yunanca'da Mesih manasına gelir. Microsoft İngilizce'de tecrübe anlamına gelen Experience'in kısaltılması olarak dünyaya lanse edilmesine rağmen işletim sistemindeki XP adını verdiler. Halbuki Windows XP'lerdeki XP gerçekte ilk İncil'lerinde yazıldığı dil olan eski Yunanca'da Christ'in, yani Hazreti İsa'nın, yani Mesih'in kısaltılmış halidir.
Yani Windows'un XP'si Hristiyanlığın sembollerinden eski Yunanca'da X harfi K, R olarak dokunan P harfi ile R sesine tekabül eder. XP böyle eski Yunanca'da Christos şeklinde yazılan Mesih'in kısaltılmasıdır diyor ve yine Michael Tyler About Religion, Economics of Faith in Virtual Culture, Religion and Postmodernism, Chicago 1999 kitabında diyor ki internet artık yeni nesil dinin temel kaynağı diyor. Şimdi buradan başlayalım.
Evet.
Peki bu işin piri kim? Bill Gates amca.
Bill Gates.
Bill Gates bu kadar XP verecek kadar radikal bir ezoterik, okült bir inanca Hristiyan soslu sahip olacak ve de kızını bir Müslümanla evlenmesine göz yumacak.
Temelini o kurdu.
Bu bir Mesihi operasyondur. Ve şunu net olarak ifade edelim.